Vardı. Onu unutmayalım. Sözü hemen tekrar Almanya'ya gönderiyoruz. Bu sefer kazanan takım B B L ekibiyle güzel bir röportajımız var.
Için yanımızda B B L Esports'tan TURKO var. TURKO hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ee, tebrik ediyorum her şeyden önce. Ee, güzel bir galibiyet.
Teşekkür ederim.
Umarım iyisindir.
İyiyim çok şükür abi.
Evet.
Bunu ne- nereye koyayım? Cebime mi koyayım?
<laughs> Sen bunu cebine koyabilirsin. Biz de cebimize koyuyoruz çünkü. Ad- Adabı öyle galiba iş.
Tamam, süper. <laughs>
Bilmiyorum da. Ee, güzel bir galibiyet. Yani keyifli bir galibiyet çünkü kötü başladı.
Keyifli.
Ben de tedirgin oldum. Eminim birçok kişi tedirgin olmuştur Pearl'den sonra ama sonraki iki haritada zaten verilen totalde galiba yedi tane ya da dokuz tane round var. Müthiş bitirildi. Böyle bir takım ne hissediyor, nasıl hissediyorsun?
Abi sana şöyle söyleyeyim. Biz ilk win'i aldıktan sonra takım bir durdurulamaz bir vibe'ı gelmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
İkinci win derken <laughs> bu kırılma maçıydı bizim için.
Evet.
Playoff'u atı e, biraz daha garantiledik diyebiliriz.
Şöyle yapayım senin için.
Okey.
Tamamdır, güzel.
Playoff'u biraz daha garantiledik diyebiliriz.
Hı hı.
Yani şu saatten sonra hani takım daha da durdurulamaz. Daha da oturmuş. Kimyası daha hazır hissediyorlar şu anda. Hepimiz öyle hissediyoruz.
Hı hı.
Öyle yani. Keyifliydi. Maç güzeldi.
<laughs> Peki biraz takım arkadaşların hakkında soru sormak istiyorum sana.
iki bir. Güzel bizim. <laughs> Tabii abi.
Ee, Aslan Maşadov'un çok iyi bir yükselişi var. Ee, özellikle Bind haritasında da harika oynadı. Ee, Ascent'te mesela çok iyi toparladı. Yani Firepower'ı en azından e, takıma yansı, yani oyuna yansımış durumda. Biraz Aslan'ın da e, yükselişi hakkında yorum yapabilir misin? Var mı bir sırrı ya da tamamen takımın yükselişiyle mi e, bağlantılı?
Abi Aslan Maşadov ya. Yani her türlü vurur o, anladın mı?
Aslan başı da değil mi?
Yani şöyle bir şey de var. Tabii takımın kimyası oturmamışken, kötü mentaldeyken hiçbirimiz iyi oynayamıyorduk hani.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Kutu dışında. Kutu her zaman iyi oynayabiliyorsun.
Evet.
Ee, iyi sıfır üç başladık. Güçlü takımlarla oynadık. Ondan sonra ilk winle birlikte herkesin mentali arttı. Dediğim gibi daha demin.
Hı hı.
Aslan'ı tutamazsın yani abi.
Evet.
Vurur gider.
Bugün de şimdi dört e, maç kaybediyor B B L Esports ve ardından üç tane e, seri e, galibiyet elde ediyor. Çok kötü gözüküyordu her şey.
Hı hı.
Bir anda a, insanlar şunu düşündü. Acaba E M A'nın en kötü takımı B B L Esports mu? O baskıyı biraz anlatır mısın bana?
Abi aslında abi aslında şu şekilde ya yaklaşık üç yıldır boyunca hepimiz bu şeyde oynuyoruz.
Sonrasında bu çıkışı anlatır mısın?
Oyun oynuyoruz, e-sporcuyuz.
Evet.
Çok fazla kötü yorum oluyor. Çok fazla iyi yorum oluyor. Özellikle kaybederken bildiğin çok fazla linç yiyorsun. Artık alışıyorsun ona ya.
Evet.
Gerçekten seni hırslandırıyor birazcık da aslında.
Hı.
Öyle kötü bir düşüyor. Hani düşüyorsun zaten daha da düşmüyorsun.
Evet. Çünkü takdir edilesi bir çıkış yani.
Hırslandırıyor diyebilirim. Evet.
Her takımın da yapabileceği bir şey değil baktığında. Ve e, son üç maçtır da Epic'in koçluğu var. E, böyle de bir durum var. E, B B L Esports'ta tabii bir değişiklik de yaşandı ve şimdi son iki maç oynanılacak. Rakipler de belli.
Hı hı.
Playoff yolunda hiçbir şey hala garanti değil.
Değil.
Ama e, nasıl e, bir tabii ki B B L Esports bunun hesabını kitabını yapmıştır. Son maçlara bakılınca neler söylersin?
Abi Gelen maçlara daha özgüvenli oynayacağız.
Hı. Hı hı.
Daha hırslı olacağız. Daha önemli maçlar çünkü. Playoff garantileme maçları. Yani parçalayacağız ya açıkçası.
Evet, umarım.
Yani parçalamaya çıkacağız. Öyle şeyimiz yok, şansımız yok yani.
Hı hı. Evet.
Lüksümüz kalmadı.
Umarım, umarım. Yani herhalde röportaj süresinde biraz e, doldurduk seninle. E, umarım <laughs> umarım e, iyi, iyi bir şekilde devam eder.
Olabilir. <laughs> Olabilir abi.
E, bugün F U T'ta kazandı.
İnşallah, umarım.
E, son maç F U T Esports B B L e, eSports maçı ve <laughs> F U T Esports B B L maçı ş- şöyle bir maç olabilir yani.
Futla.
Ya F U T'un ya da B B L'in playoff'a gideceği maç da olabilir. Birisinin garantilediği, birisi sizin çabaladığınız bir maç da olabilir. Onlar için de bu olabilir. E, f- son maçın F U T Esports maçı olması sizin için iyi mi yoksa kötü mü hissettiriyor sana? Ya da takıma?
Aslında hepimize iyi hissettiriyor ya. Hani birbirimizi kıracağız yani o maçta. <laughs> Eğer yani ikimizin de çıkma maçı ya da birimizin oluyor.
<laughs>
Yani her türlü kırılacak birileri.
Ya mesela ben e, Gaze'in şu açıklamalarını görüyorum. O maç benim beklediğim maç diye.
Evet, gördüm, evet.
Görmüşsündür sen de. Ya B B L Esports e, için tabii ki siz kazandınız. Onları E M E A dışında bıraktınız. B B L Esports için belki böyle bir şey yoktur ama sizin için ekstra motivasyon sağlıyor mu?
Ya aslında sağlamıyor ya.
Hı hı.
Normal çıkıp normal oyunumuzu oynayacağız.
Hı hı.
Öyle pek bir şey ekstrası yok. Ama daha özgüvenli olabiliriz yani.
Hı hı.
Yani gerektiğinden. Çünkü birazcık derbi havası var ya.
Şunu söyleyeyim. Evet.
Aynen dediğim gibi daha özgüvenli oynayabiliriz.
Hı hı.
Yani savaşacağız yani orada. Onlar da savaşacak, biz de artık kim vurursa olacak orada.
Evet. Evet, ya güzel bir e, tabii ki e, maç olmasını temel, yani o haftaya girilirken umarım iki takımımız da günün sonunda playoff'a çıkmış olur.
Evet, inşallah, umarım.
E, kolay da değil tabii ki. Biraz e, senin de aslında e, maçtaki durumundan bahsetmek istiyorum. En iyi maçlarından biri değildi e, bakıldığı zaman ama senin için de açıkçası yani hiç kazanılan haritalarda sana iş düşmedi.
Değildi. Değildi.
Bind'ın ikinci yarısı hariç. E, biraz performansından bahseder misin? E, normalde Türko'yu hep böyle clutch'larla biliriz ama çok da initiator oynadın. Öyle çapa rollerde de görmedik seni.
Ya aslında şöyle, o eski rolüm yok.
Evet.
O eski rolüm yok. Yani o biraz beni afallattı.
Ya, evet.
Hani bazen yani zaman zaman yine alışılmamış durumlar oluyor yani. Ben neredeyim lan falan yapıp kaosun içinde bulabiliyorum kendimi. Daha sakin oyuncuydum çünkü önceden.
Hı hı.
Yani ona tam adapte oluyor gibiyim şu anda.
Hı hı.
Hani alışıyor gibiyim. Zaten var dört tane canavar. Biri oradan vuruyor, biri buradan vuruyor.
Evet. Hı hı.
Bind'de C- T'de hiç pozisyon olmadı.
Hı hı.
Hiç.
Evet. Bind'da
C T'de ben şey dedim hatta. Dedim ki bunlar dedim yüzde yüz beni abuse'larlar.
<laughs> iki tane vurmuş.
<laughs> Evet, iki vurdum.
Bunun üstüne gidelim.
Ya beni abuse'layan adam da Koldamenta. Üç vurmuş.
<laughs>
Hani bari şey dostu yolla.
Şey dostu iyiydi.
<laughs> Evet, şey dostu iyiydi.
Ama çok güzel kitledin oyunu.
Evet.
Yani zaten Hı hı.
B side'ı güzel savunduk. Normalde Prag'larda savunamıyorduk.
Hı hı.
Bayağı iyi savunduk B side'ı.
Evet. Bind iyi hissettiğiniz bir harita oldu. Şimdi ilk tabii ki harita havuzuna yeni dahil oldu. B B L Esports için de Icebox da fena harita değildi. Ee, Bind'in gelişine seviniyor mu B B L Esports yoksa Icebox'ın çıkışına üzülüyor mu?
Seviniyor.
Seviniyor.
Ya Icebox'ta çok random oynuyorduk. Hiç böyle nasıl diyeyim.
Hı hı.
Belli değil de adapte olamıyorduk map'e.
Hı hı.
Bind bizim için daha iyi o yüzden.
Diyorsun. Evet, peki.
Evet.
İyi o zaman. Son iki maç. E, tabii ki başarılar diliyorum Turko. Elinize sağlık. Bugün için de tebrikler.
Teşekkür ederim.
Bizi çok sevindirdiniz. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani bizi desteklemeye devam edin. Umarım son iki maçımızı da yeneceğiz.
Hı hı.
Playoff'larda görüşmek üzere.
Peki o zaman Turko'ya, B B L Esports'a teşekkürler ediyoruz.
İyi geceler.
E, teşekkürler diyoruz. Bizden bu kadar. Sözümüz analiz masasında.
Karahan emin miyiz ya bu kadar olduğuna?
Bir şeyler daha vardır bence
<laughs> Var
Bence
soracaktı ama.
da şey,
birkaç daha eksik vardı abi bu arada.
Evet.
eksik vardı. Dönelim. Karahan Turko'yu ilk kez görüyormuş gibi diye.
Değinmedi. Darladı çocuğu bildiğin ya.
<laughs> Aa, Icebox'a ne diyorsun? Bir bind gitti falan.
<laughs>
<laughs> Uyudu millet burada abi. Türkiye'de saatler ileride ya. Onu hatırlatalım yani röportajlarda <laughs> artık. <laughs> Analize bir dönüyoruz, herkes kafayı koymuş. Ben...
Yani Turko çok aşırı konuşkan bir değildir genel anlamda ama buradan şunu ben biraz daha anladım vibe olarak. Pozitifliği yani takımda da o yükselişle beraber evet ya biz playoff'a gideceğiz, yeneceğiz.
Evet.
Hatta işte belki de seed kovalayacağız e, haline gelmiş takım.
Hmm.
Bu güzel bir yükseliş.
Öyle. Ya Karan da bu arada açmaya da çalıştı tabii Turko'yu. Turko normalde de çok sakin
Evet.
Evet evet. Turko böyle kısa net cevaplar.
olduğu için biraz o...
Hani derine girmeden veriyor.
Evet hani...
O yüzden biraz...
Icebox Bind'da ne diyorsun? Falan. Bind iyi abi diyor, bırakıyor falan. Hiç anlatmıyor detay.
<laughs>
Ya ben şey ama takıldım. Onu da söyleyeyim. Diyor ya B site'ı savunamıyorduk Prag'larda. Lan bu ne o zaman yani böyle bu savunma bir savunmuş halin ne peki? Yani orada ne çıkacak ortaya? Ee, bence çok tatlıydı. Güzel de bir tabii röportajı oldu. Ee, Türkler olunca birazcık daha uzun sohbet oluyor. Ee, vakit konusunda da çok fazla problemimiz olmuyor. Şimdi tabii önümüzdeki maçları da biraz konuştuk. Haliyle bence Ee, B B L'in de FUT'un da çok iyi hazırlık yapması gereken iki hafta.
Hı hı.
Yarın yine maçlarla devam ediyor olacağız. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Icebox'ı Bind'i konuşmak isteyen falan var mı? <laughs> Hocam.
Yani güzel bir çifte galibiyet günü oldu. Ee, takımlarımızın da sene başına göre şu an ikisinin de playoff yarışında hissettirmesi çok keyifli bizim için.
Tabii canım.
Ee, umarız inşallah iki takım da atacağız playoff'a.
Aynen. Hedef o yönde. Yani e, Turko biraz orada e, yani geyiğini yaptı diyelim de birimiz birimizi kırabiliriz gibisinden. Yani kimse kimseyi kırmadan ikisi böyle dört beş dört beş yapıp çıkarsa muazzam olur.
Yok yok yok.
İnşallah öyle bir senaryoya kalmaz. Hani birinin diğerine eleyeceği bir senaryo olmaz umarım. Tek temennimiz o.
Ben de öyle istiyorum ama az önceki düşüncemi tekrarlayacağım. Bence FUT'un biraz daha garanti olduğu şu anki durumundan ötürü ve B B L'in FUT'u yenmesi gereken bir senaryoya gideceğiz gibime de geliyor. Çok güzel bir, çok güzel bir günü gerçekten geride bıraktık.
Bakalım.
İki takımımız da galibiyetlerini almayı bildiler. Ben analiz masasında gitarist, yanımda sevgili Root ve diğer yanımda sevgili Gandhi ile beraber dilimiz döndüğünce sizlere maçların analizlerini aktarmaya çalıştık efendim. Bu gecelik bizden bu kadar. Yarın aynı saatte aynı ekranlarda görüşmek üzere. Herkese bay bay.
İyi geceler.